Videoları
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same.
De bunları böyle San Andreas'ta gördüğünüz yerde arabayı üstlerine kırıyor muydunuz? Yeşil çete. Yeşil çeteye hiçbir şey yapmıyordum ben. Hani direkt olarak morlulara bir de var ya böyle bir tane yokuşun başında şey vardı. Kırmızılı bir tayfa vardı. Onlara da sürekli üstüne kırıyordum.
Sabah
Beşiktaşlı olduklarını bilsem kırmazdım ama.
Kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var. Sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım gibi sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber now. Derdin ne senin now?
<laughs> Giderek vitesi yükselmesi çok iyi.
Tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber now.
Bu çaça paylaşım yapmayı durdursun artık sosyal medyada. Baba anlamıyorum ki işte Minecraft olduğu için ya.
Ya sesleri çıkıyor sadece, nesini anlamıyorum.
Daha bir şey yok ya.
Mert.
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben bu Minecraft'ları anlamıyorum. Hiç oynamadım da Minecraft.
Ya Çocuk oyunu zaten. Eray mutlu olsun diye koyuyor.
<laughs> Eray bunları görünce mutlu mu oluyor? Seviniyor mu?
Yani çocuk gibi seviniyor yani.
Anladım, anladım. Tamam hadi Eray için buralara katlanacağız belli oldu. <laughs> Çocuk oyunu diye.
Fedakar.
Abi kadına şaka mizah yapamaz. Sen yap o zaman.
31.
<laughs>
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış, tövbe estağfurullah. Yazmış senin ben bacının amına koyayım orospu çocuğu sülalenin amına koyayım senin götünü sikeyim. Orospunun çocuğu seni. Allah affetmiş oğlum. Senin bacının amına koyayım orospu çocuğu.
Gel gel bak ne yazmış.
Allah annen sövüşsün orospunun oğlu senin dinin imanın yoktur. Amına koyduğumun oğlu.
Yani ama
Abi.
çok belli değil miydi ya? Salağa bak.
Gerçekten korkunç kaza.
Bir de <laughs> gerçekten korkunç bir kaza. Bir şey söyleyeceğim. Bir de iki ayağıyla oranın üstüne çıkmaya çalıştı yani. Hani ilk ayağıyla bastı. Bir de ikinciyi kaldırıyor. Dayı sen kafayı yemişsin.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Kemal. <laughs> Kemal.
Alkol
Colline yayında Kemal'e Kemal dedi ya bütün.
kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Ben rakunum, yüzmeyi de sevmiyorum.
İleride varsın varsın üzülme.
Varsın varsın.
Bu neymiş ya?
Aa benim ev la.
Harbiden senin de.
Ananı arıyorum.
Daha füze videosu çek.
Ananı arıyorum.
Daha füze videosu çekiyoruz. Nuri bir şey demek istiyor musun?
Evet dedemin abi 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 vuracağım.
Hadi başlayalım.
Amına koydum lan! Lan amına koydum. Lütfen beğenin.
Evet arkadaşlar, smoke taktiklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ananı sikeyim, bu ne ya?
Amına koydum lan!
Aha <laughs> geldi.
Wow.
Çok acıklı ama bu parça.
Koş. Çıkmaz. Kıknaz. No. Sen. Koş.
Ya bunun altına bir de rap sayfalarında şey yazıyorlar ya. Arkadaşlar bunlar sadece adlibler. <laughs> Hani bu sadece bir şarkı değil. Burada adlibleri söylüyor falan diye böyle ciddi ciddi açıklama yazanlar var ya. Eyvallah be kardeşim. Vallahi yani.
Alright.
Sen açıklamasaydın biz bunu şarkı zannetmiştik.
Yukarıda şey yazıyor ya, son zamanlarda dinlediğim en derin ve anlamlı şarkı. <laughs> Zanneden varsa da zannetmesin yani.
S. Koş. Ş. P. P. Lida.
Moto keyfi. <laughs> İsmet, bu sayfa senin olabilir mi? Tam senlik bir ismi var çünkü.
Bak, çıkan bütün videoların şeylerine bak. Sayfa isimlerine bak.
Tamam.
Hepsi çok iyi.
Eray için düştüğümüz hallere bak. Mert koymuş yine motosikleti. Eray görecek böyle yapacak. Üf ananı sikeyim bu ne lan?
Eray dedi zaten ben de istiyorum bundan dedi.
Falan. <laughs>
We go, will I catch up to love? I can never tell. Chasing after you is like a fairy tale.
Gel beri yar gel beri, götüne kodum berberi. Gel beri yar gel beri, götüne kodum berberi. Çabuk tıraş et beni, yoksa sikerim seni.
Şarkıya bak.
Perché tu troppo
Turkish, arruş çuçu.
No, no.
Twitch kaç harfli? 6. Peki ya korona kaç harfli? O da 6. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. En yüksek Twitch yayıncısı kim? Elraenn. Kime benziyor? Thor. Ters çevir. Ro. Hintçe ne demek? Kraliçe. İngilizcesi ne? Queen. Twitch'e Queen yazdığımızda karşımıza bir Queen çıkıyor. İsmi ne? Pelin. Her harfi alfabetik sıraladığımızda 206 15 1117 sayısı çıkıyor. Bu ise dünyadaki toplam koronalı sayısı. Korona ile ilgili video çeken kim? Aykut Elmas. Dur bir dakika. Yoksa Elraenn, Aykut Elmas ve P-Queen insanları ekran başına hapsederek evde kalmalarını sağlatan bir proje olabilir mi?
Nasip de varsa.
Ya Amerika tarafından virüsü yaymak için yollantılarsa?
Ebelik amı. Bu kadar.
Baba bu neydi ya? Az daha ikna oluyordum.
İyiymiş.
Ben rahatsız oldum izlerken ya.
Basan pule.
Görüş kısıtlanıyor.
Siyaset yapma.
Anayın amındaymış.
Kör oldu. Kör oldu. Kör oldu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Allah Allah.
Mert bu neydi amına koyayım?
Bu da Eray için.
Ratata, ratata mı?
Ara geçiş videoları. Kimisi arabaya düşüyor ya.
Allah Allah. <laughs> Yo ben utanmam ki zaten. Ben utanmadım bu arada ya. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Bir tane daha geçiş videosu.
Keşke Türk olsaydı şunu çeken.
Ah, Türk işte.
Lan kaza yapmayan araba icat edilmiş.
Volvo işine bak.
<laughs> Volvo. Dükkanları kapattı bu videodan sonra. Sağlam kasa. Aynen aynen siz devam.
Yapacağın duvarın amına koy. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
Ha, burada var işte.
Eyvah.
<laughs> Bu Ferit mi lan gerçekten?
Bence sen çok daha
Tukan abime bak. Ben bu fotoğrafı bir yerde net gördüm bu arada.
Berber şeyi gibi.
<laughs> Evet onu diyorum işte. <laughs> Vizyon erkek kuaföründe gördüm ben bu fotoyu.
Geliyor şimdi bomba geliyor birazdan.
<laughs> Bu fotoyu hiçbir yerde görmedim. <laughs> Bu fotoyu gören kör oluyor amına koyayım.
Al işte.
Ya var Almanca kursu. Almanca kursu bu. Lanet olsun bu fotoyu nereden çekildim ya.
<laughs>
<laughs> Tipe bak. Artık utanmıyorum da.
Bizim AR'ye de alalım ya şundan.
Artık utanmıyorum da şu fotolar çıktığında. Herkes biliyor zaten ya bu fotoyu. Vay Retrica.
<laughs>
Ne yapayım?
Ananı avradım yaparım.
Domalanı sikseler ne güzel olur.
Ne haber? Götünü sikeyim senin. Nasılsın? İyi misin? Ne yaptın sikişmeyeli?
Para sayma makinesi varsa sayamına koyayım.
Kafasına sapanla taş attığımın oğlu.
Sinan abiciğimi mafya kaçırınca. Ali Cemal.
Aynen kardeşim, Anas kovdu. Aç kapıyı. Görevin daha bitmedi.
Gözleme, cici bebe, ton balığı, kola, enerji içeceği, kinder.
Afiyet olsun abi. Aa, Vakıfbank'tan Fatma.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Bir sana yandım ben. Bir.
Ehe. Kanka. Benim adım ne?
Tabii ki.
Evet. Öyle nereden gördüm?
Nijerya yoksa İzmir?
Hayır.
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen beyinsiz misin? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Aha. Ha kanka. Ha. Çok yakıyorsun bugün.
Kanka yapma.
Ee.
Tamam bugün ya.
Ah.
Türkiye'de hangi şehirde? Sanki bir tane daha var.
Ya vallahi hiçbir fikrim. Adana. Eyvallah.
Doğru cevap biliyor musun?
Aha, bilmiyorum, sen söyle.
Tekirdağ.
Aa. Aa.
Arkadaşlar ben Marvel'daki Thor'un yeğeniyim. İspatı ise şöyle yapayım. Eyvallah Thor amca.
Gel. Hayat bazen zor olsa da yine
Mert.
Efendim.
İzlenir mi burası?
İzleniyor izleniyor. Devamında çok güzel bir şey var.
Güzel. Sen misin ilacım? Ben kalbimde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Lastiğim kayboldu da rica etsem seninkini kullanabilir
Sus bitch.
Gel traktör korktak.
Harbiden yanıyorsak, bina yanıyorsa harbiden. Olabilir mi?
Amına koyduğumun lan.
Baba bir şey söyleyeceğim. Bu tek video mu? Bu soba borusuyla füze atılan video yoksa sürekli füze mi atıyorlar bunlar?
Yok, yenisini çektiler. Yenisini çektiler işte.
Tamam.
Bir tane yenisi var şu an.
Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz.
Anladın mı?
<laughs>
Bura çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
Çöp dökmez bilmem ne.
Böyle oldu.
Ez, anladın mı? Porat bilmem ne anladın mı? Bakmaz anladın mı? Bel oldu.
Kemal'de de bir kıvraklık var ha.
Çalar geldiğinde ışıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Sayfa sayfa rally. Üstümde Giorgio Armani. Eşofman takımı.
Kızlar mekana giriş yaparken.
Kızlar bu doğru mu?
No.
No. Yo.
Allah belanı versin.
Yaparken.
Bir tane evet tutmadım.
Erkekler.
<laughs> Oğlum
Şu giriş animasyonunu bir daha.
bayağı iyi.
Işıklar yaklaşır
Bu doğru. Erkekler adına ben burada söyleyeyim.
kırmızı mavi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Fast life, fast life rally.
Hayatımda ilk defa RPG'nin böyle tutulduğunu görüyorum bu arada. <laughs> Bu ne amına koyayım.
Şimdi tavuğa sormuşlar. Sen günde kaç tane yumurtlarsın demiş. Tavuk demiş ki 2 tane yumurtlarım demiş.
Buraya kadar anladınız mı?
<laughs>
Evet abi, anladık.
Keçiye sormuşlar sen günlük ne kadar ot yersin demiş. O da demiş 1 kilo yerim demiş. İneğe sormuşlar sen günlük kaç litre süt verirsin demiş. İnek de ne demiş biliyor musun?
Ne demiş abi?
Mö.
Gerçekten gerçekten ödülü hak eden bir videoydu.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin Vedat.
Buraya kadar izleyen insanların ödül alması lazım bu videoda.
Hoş bulduk canlarım.
Özellikle en sondaki <laughs> mö şakasından sonra. Ödül lazım bu videoya.
Hoş bulduk desene lan piçefe.
Lan duymadım lan.
O zaman bir daha sağ.
AKP.
Aleyküm selam. Ma.
Eyvallah. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aleyküm selam. Bak ritimli verdim, duydun mu? Bir kere daha vereyim mi?
Yakaladım onu. Müzik kulağı var bende. Ver bakayım.
Şimdi bak bir bunu da yakala. Aleyküm selam.
Bedel bize. Bak direkt gördün mü?
Helal. Helal.
Abi ses tonu çok önemli.
Peki bunu da yakala. Peki bunu da yakala.
Sendeyim. Sendeyim.
Aleyküm selam.
<chuckles> Yok.
<chuckles> Bunu çıkaramadım hocam. Bende yok bu.
Bekle. Bekle yakalatıyorum. Bekle. Mert burayı katlarsın.
<laughs> Katlayacağım zaten ya.
Anladım.
Bu abi niye ağzımıza soktu?
Peki Efe sen şunu biliyor musun kanka?
Kızlara bak, herkes oyluyor. Sizde var ha bir üniforma aşkı. Efendim? Abi ekipmanları gösteriyor galiba. Ben niye bu kameranın bir anda burada durduğunu anlamadım.
Yok, şarkıyla böyle yürüyor ya.
Ne?
Kıvırıyormuş gibi işte. Akım.
Ne? Akım ne?
Yürüyor böyle şarkıyla beraber kıvırıyormuş gibi.
Ha akımda şey belini mi çekiyorsun?
Böyle güzel gözüküyor. Ha, yürüyorsun böyle.
Evet evet.
İşte yürüyordun.
İnce bel akımı. Ha kız yani ince bellerini mi gösteriyorlar bu akımda? Yok
Aynen.
Evet.
ama yok amına koyayım. <laughs> İnce bel akımı.
<chuckles>
Bu boş bu arada. Hani yere düştü diye şey yaptınız.
Anlos abinin göbeği mi açık?
Evet.
Orada bir düğmeyi açık unutmuş.
<laughs>
Gömlek katlama.
Arya.
<chuckles> Bizimki durmaz ki böyle.
Çok iyi video bu arada. Çok iyi. Nasip eder mi be Arya ile şöyle bir video Ömer?
Yapası. 2 ayı var.
3D video akımını Cyber Rules abimde denedim. <laughs> Arkadaşlar bu güzel gözlere sahip kardeşimiz bizim kendisi komşumuz oluyor bizim.
Bana 6 videodur diyor. Beni koysana video diyor.
<laughs> Komşumuz oluyor bizim.
Dede öldü.
Cyber Rules isimli yayıncı arkadaşlar. Kamerasız yayın yaptığı için belki bilmeyenler vardır diye söylemek istedim. Mutlaka çoğunluk biliyordur zaten.
Yalnız Mert, bu karakteri biraz büyük yapmamışız.
Bir K öde.
Hayır, o Erik Dalı için geçerlidir yazıyor onun altında. <laughs> Namaste.
Hey, this a rolling, not a stopwatch. Shit got super hot.
Gaga.
Üşüyeceksin kızım.
I got your milkies. Since you want to act like a fucking baby.
I have no idea what you're talking about.
Allah.
Ha,
Allah.
diğerleri de iyiydi.
Şimdi hepsini unutturacak bana. Yine zalimin kızı. Aga bu arada bir kilo verdi bu aralar, farkında mısınız?
Vallahi biz bakmıyoruz.
Esra sen kesin farkındasındır.
Fark
Sen bizim ikili ilişkimiz Edison'la aşk hikayemiz başladığından beri takip ediyorsun. Bir kilo verdi bu aralar.
Esra.
Aynen evet doğru. Esra da onayladıysa devam edelim. Lan chat'e yazıyor, cevap versene bana. <laughs> Yemek. Ha, yemek yemiş tamam. Ya yine.